Selamünaleyküm değerli dostlar. İsgah Aşığı kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı, yorum ve beğen atmayı unutmayınız lütfen. Bugün yine Kenan abinin bahçedeyiz. Abdullah, bu önce yaptığımız aşıları yakın çekim veya şeyden gösterebilirsin. Değerli dostlar, burada yapmış olduklarımız genelde hepsi yaz elması. Bakın şu çiçeği de çekebilirsin Apo. Çiçek bunda mıydı ötekinde? Yaz elması. Bu armut ve yaz elması değerli dostlar. Bakın çiçeği çektim mi Abdullah? Bu yani bir aylık bir aşı çalışması değerli dostlar. Bu da yaz elması. İlk yaptığımız yaz elması. Buna 1,5 ay olmuş olabilir tahmin ediyorum. Belki de olmadı bile. Bu da diğer aşımız. Yani yaptığımız aşıların hepsi tuttu değerli dostlar. Gelebilirsin Abdullah. Buraları çekim yaparak gelebilirsin. Değerli dostlar, bugün 8 Ağustos 2024. Yine Kenan abinin bahçede söylediğim gibi Kenan abi yaz elmasını çok seviyor. Yani şurada üzerinde elmalar var. Elmayı çekebilirsin Abdullah. Elmanın bu dalını değerlendirmek istedik. Yani gelişimi bunun biraz yavaş olabilir çünkü yükü buraya verdiği için. Ama biz en azından bu dalı da yapraklı aşının sezonu geçmeden değerlendirmek istiyoruz. Haliyle önce bir perdahlama işlemini yapıyoruz değerli dostlar. Yeşil tabakayı görmemiz lazım. Onun için önce bir perdahlama yapacağız buraya. Biraz yüksek oldu. Yaptığım aşı anaçları genelde alçaktan kesiyorum ama bunu buradan kesmemiz gerekti. Mümkün olduğu kadar bu tabakayı alıyoruz değerli dostlar. Aslında Ağustos ayında geçen sene bundan önceki aylarda yapmıştım aşı, yapraklı aşıları. Şimdi bunu Abdullah bunu alalım. Şimdi değerli dostlar, burada Ağustos'un 8'i bugün. Bunlar hep deneme amaçlı yapıyorum. Tutuyor Allah'ın izniyle. Ama Ağustos'un 8'inde yani bu aylarda yaptığım ilk yapraklaşım. Bunlar demin Abdullah kardeşimin çektiği videoda gördükleriniz Temmuz aşıları değerli dostlar. Ben buradan iyi olanlarını şöyle seçiyorum. Bakın burada gözler var. Şu gözleri çekebilirsin Abdullah. Abdullah kardeşim de sağ olsun bu sene bana çok yardımı dokundu. Çektiğim videoların bazılarında Abdullah'ın çok emeği var sağ olsun. Abdullah konuşabilirsin, sesini duysunlar. Bu bazıları Abdullah'ı merak ediyor. Kim bu Abdullah diye.
Yani nasıl diyeyim?
Abdullah şöyle de yapabilirsin bir saniye.
Yok sen
Yok yok, göster yüzünü göster, görsünler Abdullah.
Utanıyorum.
Utanacak ne var? Evet, Abdullah kardeşimiz utanıyor. Şimdi nemini kaybetmesi için bu böyle bir kabın içerisine koyuyoruz. Abdullah onu gösterebilirsin orayı da. Tamam. Abdullah buraları özellikle çek. Aşıya meraklı kardeşlerimiz buradan görsünler. Yani şu gördüğünüz kısım değerli dostlar şöyle parmak uzunluğunda olursa daha iyi olur. Yani ben bir tane deneyeyim mesela. Tutması daha garanti olur. Burada şurayı çekebilirsin Apo yakından. Bakın şurada tek yarık açtığım için, yani sadece bu şeyi kabuğu kaldırdığım için şu kabuğun bu tarafına, yani şuraya denk gelen kısmı yara açıyorum değerli dostlar. Bakın şöyle yapıyoruz. Ondan sonra bunu şu yeşil tabakasını görebilirsiniz. Yani kabuğu kaldırmadan şu yeşil tabakayı görmemiz yeterli. Ben bu şekil yapıyorum. Farklı yapanlar da var. Evet. Bismillah. Apo hem burayı hem burayı çekmeni istiyorum. Yani şuranın oturduğu. Bismillah. Gördüğünüz gibi gayet güzel oturdu. Bakın şurayı özellikle çekebilir. Bakın kabuk kabuğa değdi. Önemli olan şu kabuğun tam şu sırta değmesi değerli dostlar. Bakın. Sadece kabuk biraz fazla kalktı şuradan. Onu da streçle inşallah kapatacağım. İkinci aşı kalemimizi uyguluyoruz. Bunlar yapraklı tabii ki. Ben mümkün olduğu kadar fazla koyuyorum. Sonradan eğer hepsi tutarsa bu sefer iki taraf açacağım. Yani şurayı ve şurayı gördüğünüz gibi. Bakın bizler için önemli olan bunları kestikten sonra şu gözün kalması. Allah'ın izniyle şu biraz önce Abdullah'ın çekmiş olduğu görüntüler aynen bu şekilde yaptık. Bunlar sonradan kurudukça alüminyum folyoyu çıkardığımızda Allah izin verirse onların döküldüğünü göreceksiniz. Zaten o dökülme de aşımızın tuttuğu anlamına gelir. Normalde 3 göz bırakmanız yeterli. Ben fazla da bıraktığım oluyor.
Getirir götür.
İstersen şurayı da alalım. Ne kadar büyük olursa dedim ya. Buraya çertik atıyoruz bir tane. Şöyle. Anaca rahat oturması için. Şöyle yaparken dikkat edin değerli dostlar. Parmağınızı kesebilirsiniz. Ben pratik yapa yapa çok şükür. Biz de kestik parmağımızı çok. Ama acemilik dönemimizde hala da o ihtimal de var yine. Dikkatli olalım. Şimdi değerli dostlar, biraz önce söyledim. Normalde açtığımız tek yerse oraya gelecek kısmı açıyorduk. Şimdi iki taraf açtığımız için buraya yapmaya gerek yok. Sadece şu görmüş olduğunuz şu kısmı soymamız yeterli değerli dostlar. Bakın. Çok güzel. Buraya kılavuz da kullanabilirsiniz. Kılavuz şeyi bıçağın yerine ama bu da benim işimi gördüğü için şimdilik böyle yapıyorum. Bismillah. Bakın tam ortalayarak gidiyorum. Kaydırmamaya gayret edin. Bismillah. Çok güzel. Gördünüz mü? Bakın burası da rahat oturdu. Kertik açtığımız yer. Çok güzel. Buraya iki tane daha yapacağım inşallah. Hatta üçe de çıkarabilirim. Abdullah. Şu ayaklarını bu tarafa dikkat edelim. Tamam. Şimdi buradan da bunda eğer göz varsa bu değerli dostlar bakın bundan sonrasını almıyorum. Dikkat ederseniz bakın bunları çok, şunları çok kullanmıyorum. Burada çok şey yok. Bakın bu dal çok ince. Şunları tavsiye etmem bakın. Şöyle kırılıyorsa, esnekse bunlar çok sağlam aşı kalemleri değil de değerli dostlar. Ben yine elimde kalmama ihtimali düşünerek bu sefer buradan alıyorum. Bakalım. Gözler. Bu onlardan daha ince. Bakın şu göz bizler için önemli. Bu sefer ince bir dal seçtim. Bakın bu normalde 1 yaşında bu ama bu senenin sürgünü. Yani yeni çıkan sürgün, bunları almıyoruz. Yani bu da 1 yaşında sayılır. Şu kesmiş olduğum.
Bunu şunu da anlatmadım değerli dostlar. Bakın bu ona çok güzel bir örnek. Şimdi başka bir detay anlatacağım. Bakın bu eğri. Eğri bir dal. Bunu bu şekil aşılamayın değerli dostlar. Tavsiye etmem. Çünkü bu aşı tuttuğu zaman dal bu tarafa doğru gider. Haliyle bu şekil yapacağız. Ne yapıyor? Bu tarafa doğru gidiyor. Hiçbir yere bir zararı yoktur. Ve açma işlemini de buradan yapıyoruz. Tek şey açtık. Haliyle daha ilk yaptığım şeydeki gibi aşı kaleminde yaptığım işlemi bu tarafa açıyoruz. Burayı da yontuyoruz. Bakın. Ama puslu çekmiyor değil mi? Yani net çekiyorsa şey yoksa uzağa alabilirsin yani.
Net.
Tamam. Bakın. Çok güzel oturdu gördüğünüz gibi. Sadece kabuk biraz kalktı. Onun için çivi de çakabilirsiniz. Şu an yanımda çivi yok. Bir tane daha yapabilirim. Bir yerimiz daha var. Şuraya. Bir saniye bu. Kabuk gayet güzel. Yani bunun bile aşı sezonu olduğunun ispatıdır değerli dostlar. Bakın kabuk gayet güzel kalkıyor. Bak bıçağın şu kısmı aşı kalemlerinde şu gördüğünüz kısım zaten burayı açmaya yarar. Çok fazla kullanmıyorum ama. Bakın bu dal da çok güzel. Tam aşıya örnek, yani yapraklı aşıya. Bakın bunu yakından da çekebilirsin. Bakın şu gözler değerli dostlar. Bu zaten dalı düşmüş. Şunlar. Bizler için önemli olan bunlar. Bakın şuradan bir tane kestiğimiz zaman fazla bile bıraktım yani. Bıçağı nereye koydum Afo? 1, 2, 3, 4 bayağı bıraktık. Yani şunu da alabiliriz. Ne taraftan açmıştık bakalım bir. Şurayı açtık. Önce bir çertiğimizi açıyoruz.
Şu taraf haliyle şuraya bir açıyoruz kabuğunu ve kabuğu şöyle yeşilini soyuyoruz. Odun yontar gibi değerli dostlar. Çocukken eminim ki hepiniz yapmışsınızdır. Evet. Şu kabuğu soymamaya dikkat edelim. Bakın şu soyuldu. Bunu buradan şöyle kesiyoruz bakın. Önemli olan bakın şuraya değmesi değerli de bak. Şu açıklık kalmayacak. Şurada bir açıklık kalmayacak. Kabuk kabuğa değecek. Çok güzel bir çalışma oldu. Arkandaki şeylere dikkat et. Basma onlara. Tamam. Şimdi stresleme işlemine geçiyoruz. Değerli dostlar, bu yanlış hatırlamıyorsam bu sene 7 Nisan'da başladım aşılara. Bizim burası karasal iklim. Bazı memleketlerde Mart ayında başlanıyor. Nisan'ın 7'sinde başladım. Bugün tahmin ediyorum 188'di. 189. aşım diye tahmin ediyorum. Çok şükür. %90-95'lik belki de daha fazla bir başarı oranımız var. Bazı tutmayan aşılarımız var. Onlar da bizim de ufak tefek noksanlarımız olabilir. Ama genelde dışarıdan getirttiğim ve nemini koruyamadık maalesef. Ernail kardeşim, Ali abi sağ olsun getirdiler ama maalesef suda nem kaybolabiliyor bazen. Yani onlar da bir başarısız olduk bazılarında. Onları da inşallah tekrar seneye nasip olursa, Allah izin verirse, ölmez sağ kalırsak onları da inşallah yapacağız. Abdullah şuraya yakın bir çekim yap, bir şey anlatacağım. Değerli dostlar bakın normalde şu gözleri ben kullanıyorum. Bunları da kullandım. Tutmama ihtimalini düşündüm. Fakat mantık olarak eğer bunlar dökülüp bu çıkıyorsa, Apo şura benim için önemli. Buraya bu tarafa dönebilirsen eğer. Bakın bunda da sadece dal uzamış ama bunların yaprak şeyleri var. Küçük dalları. Bunlar düştüm zaten burada göz olduğu gibi bunda da göz var. Haliyle bu da çıkıyor. Yani tutmama ihtimali yok diye düşünmeyin. Bu da tuttu. Çünkü biraz önce videosunu çekmiştik. Orada vardı. Tamamdır Apo. Şunları da bantlama işlemine devam edelim. Apo yoruldun mu? Değerli dostlar şu bantlama kağıt bant işini bu sene çıkardım. Geçen sene yapmıyordum ama aşılardaki en önemli unsur anaca yerleştirmiş olduğumuz aşı kaleminin dip kısımlarının hava almaması. Haliyle ben bu işi garantiye almak adına ne kadar streç bant sarsak da bazen gözümüzden kaçabilir veya çok küçük bir nokta olabilir. Buralara biz İşi sağlam olmak adına yapıyorum. Çünkü emek harcanıyor değerli dostlar. Bu emeğin de karşılığını en azından aşı kalemlerimiz tuttuğu zaman almış oluyoruz. Bahçe sahipleri de mutlu oluyor. Biz de mutlu oluyoruz. Abdullah kardeşim bu arada futbol oynuyor. Çok iyi futbol oynuyor. Şutları çok iyi mesela. Biraz da takım oyununa önem verse Abdullah. Değil mi Abdullah? Onu da inşallah zamanla Abdullah çözecek. Değerli dostlar, kot bezimiz maalesef bitti. Şu an elimdekiyle idare ediyorum. Böyle işe yaramayan evinizdeki bezleri de kullanabilirsiniz. Şöyle. Önemli olan toprağın gireceği kısım olarak bunu zaten dörtlü yaptığınız zaman değerli dostlar, şu dörtlü yaptığınız bildiğiniz kare oluyor. Haliyle aşı kalemlerini gayet güzel tutuyor. Bezi birkaç kere böyle sararsanız işiniz görülür. Zaten içeride bakın bir iki tane göz bıraktım. Bir iki tane göz de dışarıda var. Haliyle bu toprağın dibinden daha önceki videoları izlediğiniz gibi inşallah çıkacak. Allah izin verirse. Şöyle bantın da son şeyiydi zaten. Evet, yeterli. Macunumuzu da sürelim. Macunu sürdükten sonra, macun zaten hemen kuruyor değerli dostlar. Video çektiğim için durduramıyorum. Abdullah istersen durdur tuşuna dur. Değerli dostlar, macunun kurumasını bekledik. Zaten kuruması birkaç dakika alıyor. Bakın nemli toprak yeterli. Bu biraz ıslak. Buna bilmiyorum yani normalde ben su veriyorum. Su vermeye tahmin ediyorum gerek de yok. Çok az bir can suyu veririm. Şöyle hafiften bastırıyoruz. Aşı kalemlerini yerinden oynatmamaya gayret gösteriyoruz. Toprak gayet güzel. Yani nemli toprak olması lazım. Bu biraz fazla ıslak ama bir şey olacağını zannetmiyorum.
Değerli dostlar, videoların bazılarını yayınlamıyorum. Şöyle, bunun 15-20 günlük süreçleri olduğu için çoğu çalışmamı yayınlamadım daha. Çünkü sonuçlarıyla beraber, yani tutmuş aşamaları ve ondan sonraki süreçleri paylaşıyorum. Bunda da Allah izin verirse öyle yapmayı düşünüyorum. Şimdi alüminyum folyoyu su vereceğiz. Suyu nereye koyduk Apo? Çok az bir can suyu vereyim yine. Fazla değil. Bismillah. Bu ona yeter fazlasıyla. Şimdi macunu beklememin sebebi şu. Böyle alüminyum folyoyu sardığım zaman ıslak ıslak yaptığım zaman alüminyum folyoya yapışıyor. Ve 15-20 gün sonra, daha doğrusu 20-25 gün diyelim ona. 20-25 gün sonra açtığımız zaman alüminyum folyoya tutan aşının tutan gözlerinin açan yapraklarının yapıştığını görüyoruz kağıda. Haliyle bazen gözleri de maalesef kopardığımız oldu elimizde olmayan sebeplerden dolayı. Değerli dostlar, bunlar hep bir tecrübedir. İnanın bu ikinci senem aşılarda. Kanalımı da kuralı 2 ay oluyor. Kanalımda da bunları anlatıyorum. Hep bir tecrübedir değerli dostlar. Sizler de bu şekilde yaparsanız aşınızı muhafaza edersiniz ve iyi sonuçlar alırsınız Allah'ın izniyle. Şöyle yapıyoruz. Bir daha çeviriyoruz. Tamam, bırak, çekip şey yapabilirsin. Uzağa git. Evet değerli dostlar. Apo biraz daha uzaktan çekebilirsin. Değerli dostlar, bugün söylediğim gibi 8 Ağustos 2024 Kenan abinin bahçesindeyiz. Yine yaz elması uygulaması yaptık. Hanife Keleş'in bahçesinden şöyle taş duvarın dibindeki yaz elmasından, öyle diyelim ki değerli dostlar, bunları kayıt altına alıyorum. Hangi elmayı nereden aldığımızı bilelim, not altına alalım diye. Değerli dostlar, bunu Allah izin verirse 15-20 gün sonra yine açacağız. Allah izin verirse. Sonuçları sizlerle paylaşacağız. Umut ediyorum ki inşallah tutar ve sonuçları sizlerle paylaşırız. Videoyu sonlandırıyoruz değerli dostlar. Her zaman gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın, işçi ağaçıyla kalın değerli dostlar.
Selamünaleyküm değerli dostlar. Bugün 28 Ağustos 2024. Kenan abinin bahçesindeyiz. 8 Ağustos yanlış hatırlamıyorsam 2024'te yapmış olduğumuz yaz elması aşısını yapraklı olarak yapmıştım. Şimdi açılışını yapacağım. Bugün 20. gün. Bismillah. Yani bunları değerli dostlar deneme amaçlı yapmıştım. Yani Ağustos'un kaçına kadar veya Eylül'de oluyor mu? Deneye deneye sonuçları inşallah sizlerle paylaşacağız. Burada paylaştığım gibi. Yani tutar Allah'ın izniyle ama soğuğuna göre değişir. Yani soğuk havalar soğuk giderse soğuktan etkileneceği için gelişiminde sıkıntılar çıkabilir. Bunda da gördüğünüz gibi değerli dostlar bakın. Aşımız tutmuş. Nasıl tutmuş? Bakın. Dallar dökülüyor. Yeşili, beyazı görüyorsunuz. Açılmış. Bunda da aynısı. Şu gördüğünüz bakın. Şöyle yakın çekim yapalım. Bakın gördüğünüz gibi. Bu beyazının çıkması bizler için yeterli. Buna su vereceğiz inşallah. Bakın şunlar dökülüyor gördüğünüz gibi. Bunlar döküldü yani şunlar. Bunlarda şu an bir hareket yok gibi görünüyor ama inşallah bunu sulayacağız. Bundan sonraki aşamaları sizlerle paylaşacağım. Bakın bunda da bir kıpırdanma var. Gördüğünüz gibi bakın. Görüyorsunuz. Gayet güzel. Bu da öyle. Yani şu an 3 tanesinde hareketlenme var. Şunda bir hareket görünmüyor ama inşallah onu sulayacağız. Sonraki aşamaları dediğim gibi sizlerle paylaşacağım değerli dostlar. Şimdi birazdan can suyu vereceğim buna. Daha doğrusu su dökeceğim. Çünkü can suyunu daha önce vermiştik. Bu yapmış olduğum diğer aşılar değerli dostlar. Daha önce çekimlerini yapmıştım. Şöyle yakın çekimden göstereyim. Bakın orada var. Burada var. Bu da yaz elması. Şu gümüşhane göbek elması. Bu da yaz elması. Bakın şuradakiler de şu yaz elması. Şu bunun arkasındaki yaz elması. Bu da yaz elması ve hacamcı armudu. En arkadaki de yağlı elma. Cemil amcamızın bahçesinden almış olduğumuz. Yani çalışmalarımız gayet güzel gitti bu bahçede. Yani bu Daha önceki videolarda olduğu gibi çok ümitsizliğe düşmüyorum. Çünkü bu tip aşılarım sonradan açtı. Suladık. Çünkü 20 gün susuz kaldı bu. İnşallah daha önceki videolarda olduğu gibi çekim aşamalarını sizlerle paylaşacağım. Gelişim aşamalarını değerli dostlar. Videoyu sonlandırıyorum. Her zamanki gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın, isgah aşığıyla kalın değerli dostlar.